Efendim, Beyazıt Ahmet Hocam bir sual soruyor. Selamun Aleyküm. İsmail Ağa cemaatinden bir hoca efendi bana sual etti. Ee, son zamanlardaki e, ülkelerin Suriye'de toplanması Melhame-i Kübra mıdır? Ee, sizin görüşünüzü merak ediyormuş efendim.
Kanaatimce Suriye bir perde. Yani başka şey için oynuyorlar. Suriye'de boy gösteriyorlar. Oynadıkları yer Irak, Musul, Kerkük, Süleymaniye, o bölge. Amerika orayı elde tutmaya çalıştı, beceremedi. Tutması da mümkün değil. Şimdi Amerika boşluk bıraktı orada. Ama boşluğunu başkası doldurmasın diye DAEŞ'i getirdi oraya, musallat etti. Amerikan kurdu onu yani. İran da boşluk dolduramıyor. Yani Amerika'nın bütün ümidi İran'daydı. İran'ın boyu kısa, bu işleri beceremiyor. Ancak fitne çıkarır İran. Öyle ciddi bir şey yapamaz. Onun için tuttular, bu DAEŞ'i çıkarttılar. Amerika DAEŞ üzerinden oranın hakimiyetini devam ettirmeye çalışıyor. Suriye oraya müdahale için bir yığınak yeri olabilir. Yani Suriye bizzat maksudu bizzat değildir yani. Suriye bir dünya harbini çıkaracak özelliğe sahibi bir araziye sahip değil Suriye. Altı o kadar büyük petrol yatağı yok orada. Şeyde Musul'da, Kerkük'te bir, bir günde iki milyar dört yüz milyon varil petrol çıkıyormuş. iki milyar dört yüz milyon varil. <laughs> Yani dünyanın hepsi petrol olsa biter zannediyorum ama orada bitmiyor işte. Yani orada öyle bir bölge. Gaz yönünden de öyle. Doğal gaz yönünden de öyle. Benim kanaatim Melhame-i Kübra'nın vakti daha gelmedi. Kanaat bu. Mesnetli bir şey değil.
Melhame-i Kübra'dan sonra e, dünya hakimiyetini sağlayacak mı Mehdi Ali Resul efendim?
Efendim?
Melhame-i Kübra'dan sonra Mehdi Ali Resul dünya hakimiyetini sağlayacak mı? Yani ondan sonra mı sağlayacak?
Bu Melhame-i Kübra meselesi zannediyorum tevile muhtaç bir hadis-i şerif bu. Hadis, yani müşkülattandır. Hadis-i şerifin müşkülatındandır. Benim kanaatim o. Risale-i Nur'da ahir zaman hadisatı anlatılırken Melhame-i Kübra'dan bahsedilmiyor. Beşinci şuada Melhame-i Kübra yoktur.
Şimdi Melhame-i Kübra eski harplerin yerinde iktisadi harpler var. Bir devleti, bir sistemi batırabiliyorlar iktisatla. Yani insan harbinin yerini başka değerler almış. Melhame-i Kübra'nın böyle insan katliamı şeklinde olacağını ben zannetmiyorum. Dediğim gibi bu müdellel değildir. Ben Risale-i Nur'un ölçülerine göre, oradaki işaretlere anladığım kadarıyla oraya dayanarak bir şeyler söylemek istiyorum. Melhame-i Kübra'nın e, şey olarak, insan harbi olarak cereyan edeceğine dair Risale-i Nur'da bir şey yok. Risale-i Nur ahir zaman hadisatını yazan bir kitaptır. Siz hatırlıyor musunuz öyle bir şey?
Evet.
Yok. Fakat ilmin üstünlüğünden bahsediyor. yirminci sözde. İlmin üstünde beşeriyet bütün gücüyle ilme ve fenne dökülecektir diyor. Yani Melhame-i Kübra'nın ilim seviyesinde cereyan edeceğine kaniyim ben. Ve iktisat seviyesinde. İktisadi üstünlükler seviyesinde. Zannediyorum bu, bu şeydeki mücadeleyi Türkiye çok başta götürecek. Melhame-i Kübra bu tarzda olacaktır yani. Kanaatim o. Ve bu üstünlük Türkiye'de Erdoğan'dan sonra Mehdi'yi getirir. Benim kanaatim bu. Ama yanlış olabilir. Risale-i Nur'dan aldığım ölçülere göre konuşuyorum. Hakimden sonra Mehdi gelir. iki bin üçten itibaren hakimiyet devresi devam ediyor. Ve ben bunu e, iki tane sekiz olarak görüyorum. Yani iki bin on dokuza kadar Erdoğan fırtınası devam eder. Ve hakimiyeti sağlar. Buna kimsenin gücü yetmez. Devleti istenilen üst noktaya getirir. iki bin on dokuzdan sonra e, bilmiyorum seçimler meçimler o zamana denk geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum.
Denk geliyor.
Ondan sonra gelecek olan Mehdi olur. Nasıl olur onu bilmiyorum. Yalnız Melhame-i Kübra'nın e, insan harpleri tarzında, yani bildiğimiz kıtal tarzında olacağına emin değilim ben. Melhame-i Kübra iktisadi sahada ve ilmi potansiyel noktasında olacaktır.
O zaman bu toplanma dağılır mı efendim yakın bir zamanda?
Büyük bir şey çıkarmaz yani. Yani büyük bir şey çıkarmaz yani. Yani nit, nitekim şimdi Rusya oraya bütün gücünü yığdı, iki tane köy bombalıyor yani. Öyle değil mi? Bombaladı iki tane köy. Köylüler de orayı boşaltmışlar. Evleri bombalayıp duruyor. O dağ e, gündüz e, Rus taraftarlarının eline geçiyor. Gece Türkmenlerin eline geçiyor. Gece bombalayamıyorlar. Türkmenler orayı tekrar ele geçiriyor. Gündüz de onlar geçiriyor. Yani netice bir tepe üzerinde bir mücadele var. Böyle bir melhame-i kübra falan görmüyorum ben orada.
E, zaten efendim bugün e, bir yazı okudum da e, Rus'un gücünün sıfır olduğunu diyor Türkiye ispatlamış oldu uçak düşürmeyle. Yani şu anda hiçbir şey yapamıyor.
O o kadar ucuz değil. Yok. O mantık yanlış bir mantık. Her şey miktarına göre takdir edilir. Yani devletler öyle bir uçak için bütün gücünü ortaya dökmezler. Ona ne kadar lazımsa o kadarını koyar ortaya. Rus'u küçüğe alma, hafife almamak lazım. Teknolojik üstünlük var. Bugün artık insanların bir kıymeti yok harplerde. İnsan sayısının hiçbir kıymeti yok yani. İlmin üstünlüğünün kıymeti var. Teknoloji üstünlük, teknolojik üstünlük kazanıyor. Şimdi bakın Irak'a e, koskoca bir birlik kaydırmışlar. Türk ordusu. Radarların hiçbirisi tespit edememiş. Hani yeryüzünde bir kibrit çöpünü tespit eden o gökteki radarlar o bölgede hiçbir şey tespit edemedi. Kaldı ki orayı mutlaka müthiş bir kontrol almışlardır. Çünkü hepsinin gözü orada. Hiçbir kimse bir şey sezmeden biz oraya büyük bir birliği kaydırmışız. Niye? Sinyalleri bozucu bir cihaz yapılmış. İşte sana Melhame-i Kübra'da muvaffakiyet. Benim kanaatim bu. Yani melhame şeyi, hadis-i şerifleri olduğu gibi alınmaz hadis-i şerifler. Hadis-i şeriflerinde müteşabiyatı vardır. Nasıl ayetin müteşabiyatı vardır? Hadisin de müteşabiyatı vardır. Ona ehli insanların tevil getirmesi lazım. İzah getirmesi lazım. Tevil etmesi lazım. Nasıl rüya tabir ister? Hadisin ve ayetin müşkilatı da tevil ister. Risale-i Nur'da Melhame-i Kübra'nın olacağına dair bir şey yok. Üstelik Risale-i Nur Hakim ve Rahim isminin tecellisinde cereyan ediyor. Hükmü devam ediyor. Hakim ve Rahim o kadar büyük bir kıtale müsaade etmez.
Cenab-ı Hakk'ın, Hakk'ın Rahim ismi o kıtale müsaade etmez. Düdük şu anda Risale-i Nur'un elinde. İsa nefesi Risale-i Nur'un nefesidir. Hüküm ondadır yani. Bu bizim kanaatimiz. Herkesin bir kanaatı var. Onun için ben orada böyle bir o hadis-i şeriflerde emredildiği gibi atların göğsüne kadar kan vesaire şeklinde o hadisin tevili lazım. Yani ben hadis aynen olur. Tevil etmek lazım. Tevili lazım. Ee, onu tevil edecek bir selahiyet lazım. Buna dayanarak diyorum ki Melhame-i Kübra ilim noktasında cereyan ediyor. Ve iktisat noktasında cereyan ediyor. Üstünlüğü Türkiye yakalayacak bu meselede. Ve onun arkasından Hazreti Mehdi gelir. Kanaatim budur benim meselede.